Merhaba, ben Emre Bazna. Akdeniz Üniversitesi Manavgat Turizm Fakültesi'nde Turizm Rehberliği bölümünün ikinci sınıfındayım. Bölümüm Akdeniz Üniversitesi'ne bağlı Manavgat'ta bulunan kampüste bulunmaktadır. Kuruluş amacı sektöre iyi, deneyimli ve bilgili rehberler yetiştirmektir. Genel olarak gördüğümüz dersler arkeoloji, mitoloji, bunun dışında tabii e, fauna, flora bu gibi derslerimiz de var. Aynı zamanda iki yabancı dil görmekteyiz burada. Türkiye aslında bizim için açık hava müzesi. Aynı zamanda Antalya bizim için bir laboratuvar. Okuduğum bölümde zorunlu staj yok fakat bitirme projemiz bulunmakta. Bölümümüzden mezun olduğumuzda Rehberler Birliği'ne bağlı olarak acentalar bünyesinde rehber veya otel rehberi olarak çalışabilmekteyiz. Bölümümü tercih etme sebebim hem hareketli bir insan olmam hem de insanlara bir şeyler öğretmeyi ve öğrenmeyi sevmemdi. Bir şeyler öğrendiğimizde insanlara da daha çok şey öğretebiliyoruz ve insanların soruları oluyor sürekli. Bunları cevaplamak bizim görevimiz. Akdeniz Üniversitesi'ni tercih etme sebebim turizmle iç içe olan bir kentte turizm okumanın bana göre en mantıklı olmasıydı. Bu bölümde bize sunulan imkanlar çok fazla aslında. Hemen yakınımızda Side Antik Kenti bulunmakta. Böylelikle öğrendiğimiz şeyleri birebir giderek, görerek, inceleyerek daha da pekiştirebiliyoruz. Aynı zamanda hocalarımız bilgilerini bize aktarmakta hiç çekinmiyorlar ve her türlü soruyu cevaplamakta açıklar. Bu bölümden mezun olduktan sonra rehberliğimi yaparken yüksek lisans ve doktoramı tamamlayıp aynı zamanda akademiye geri dönüp bilgilerimi öğrencilere aktarmayı planlıyorum. Bölümü tercih ederken ilk önce özelliklerinize dikkat etmelisiniz. Eğer ki insanlara bir şeyler öğretmeyi, öğrenmeyi, aynı zamanda kitap okumayı ve okuduğunuz kitaplardan özetler çıkarıp kendi tezlerinizi oluşturmayı seviyorsanız bence bu bölüme gelmelisiniz. Aynı zamanda hareketi, yoğun tempoyu ve dönemsel çalışmayı da düşünüyorsanız bence bu bölüm size göre. Sınava girecek arkadaşlara başarılar dilerim. Lütfen kendi gönlünüzdekini seçin.